Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda yeni videoylayız. Kalista Pyke bot lane oynuyoruz.
Ürünler birazdan ekrana gelecek.
Support Pyke oynarken bu ürünleri tercih etmenizi öneririz arkadaşlar. Hem takviye açısından hem de hasar açısından.
Ne yaptı lan o? Onu niye yaptın lan?
Aha. Nice. Mükemmel. Benim ama base atmam gerek de.
Atmayacaksın.
Aynen.
Çocuk baya yardım et, baya yardım et. Hayır, hayır, hayır.
Gel gel abi.
Welcome to fucking.
Ben lane'e gidiyorum bu arada.
Apo biz bunu öldüreceğiz.
Abi ben lane'deyim.
Biz bunu öldürdük bile.
Evet arkadaşlar. Kendinize güveniyorsanız invade gidin. Zaten agresif şampiyonlar olduğumuz için direkt aldık. Ben ikiyim aslında.
Beni de mi iki yapsaydık?
Otomatik saldırı. Hadi niye açık acaba?
Tris'in flash'ı var mı ya?
Tris'in flash'ı var, atmadı. Bunu kesemem ki. Tris flash koydum orada.
Hı hı.
Okey. Şimdi bütün base alıp geleceğim.
Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane zırh alayım.
Bunun ta arkadan dolanmana gerek yok da Elazığ'cım. Allah Allah.
Yalnız abi
Ben solaya bakıyorum.
dikkat et güneş şey yoluna gitme.
Hasar halinde ekran parlaması açık.
O bende açık değil. Ama ben cambarıma bakıyorum.
Cambarıma niye bakayım oğlum? Lane'i izlerken başka bir lane'e.
Bu arada girdiğimiz şeyi direkt alırız ya. Takas falan isterlerse direkt alırız. Şuraya pink ward'umu atayım.
Heka burada.
Lane'de sürekli sağ sol yapın ki adamlar şaşırsın yani. Bunlar niye dümdüz sağ sol yapıyor diye. Zaten skill'lerini atarken de muhtemelen zorlanarak atacaklardır. Şunu çekseydin de olurmuş abi.
<sighs>
Okey. Bot lane'de önderliğimizi kullandık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi adamlar tepki bile vermiyor. Veremiyor daha doğrusu. Yapmış olduğumuz şey şu. Adam sadece takip etmemesi sonucu oldu aslında bu olaylar. Hani ilk başta gittiğimiz invade'de çok önde çıktığımız için adamlar da biraz takasa girmeyi bilmiyorlar. Hani düşük olduğundan dolayı. Büyü alacaksın abi herhalde, aynen. Hızlıca base'imizi atıyoruz.
Lane'i ittik dönek.
Lane'e gelince tekrar görüşürüz. <laughs> Bizim adam 1-0-4 gidiyor. Adam 0-3 gidiyor. Nasıl şey istiyorsun? Level A. A. Aldık burayı.
Ah!
Pyke'ın pasifinden bahset abi istersen, neden can kastığımızı falan.
Pyke'a can kasmayın gençler boşuna. Çünkü Pyke can kazanmıyor. Pyke'a aldığınız her can AD'ye dönüşüyor. O yüzden öyle can kasayım da tank olayım bir karakter değil.
Ah, anladım.
Q'su trash hook'u. W'su şimdi pasifimizde bir tane bar var. Canımız azalınca çıkıyor bu. O bar biz görünmezken, yani daha doğrusu rakip takım bizi göremiyorken, her türlü konumdayken illa görünmez olmamıza gerek yok. Aha, giriyor mu onlar?
Okey.
Şimdi mesela bak, ufacık bir bar var. O barı daha dolduramıyoruz çünkü orada ward var. Bakın doldurdum.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bunlar ne yapıyor?
Bir de kuleyi alak mı? O. Şimdi arkadaşlar buraya dive atabiliriz. Çünkü benim ultim var. Evet artık atamayız.
Çekemedim. 3. Gel gel, gireceğiz gireceğiz.
Ultim amanı yok abi. Aldık bunu da.
E çek, E çek, E çek.
Yok yok yok. Oha.
O da olur.
Bizim bu kadar hasarı ben de beklemiyordum. Mana. Mana yok.
Orada o yüzden mi çekmedin?
Hı hı. Yoksa yani senin ultinin şeyinden bana da geliyor biliyorum onu.
Yok, ikimiz aynı anda yapalım tepki veremesin diye. Benimki yani bana kalması şey değil.
Yok. Flash tepkisi falan da veremez ki abi ona. Flash yok.
Jungle Defeka Report.
Bunlar bir tur daha kes.
Oğlum ne yaptın lan?
6 oldu 6. Bence A. Evet. Bunlar bir tur daha kes.
<laughs>
<laughs> Çok trolledik. Evet. Hecarim'e 1000 gold verdik ama hiç sıkıntı yok. Çünkü adamın hiç bir şey yapacağını sanmıyorum.
Yemegi.
Peki.
Bu da W'muz gençler. Bunu base'den çıkarken kullanın.
Aynen. Sonra ultiyi alıyoruz.
Kalista'ya böyle şeyler yapmaması gerektiğini söyleyin.
Welcome to fucking.
Çünkü ulti bize lazım.
Beyinsiz karakteri dedi Katarina. Kalista'ya dedi galiba. Kalista'nın karakterine mi dedi yoksa karakterine mi? Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Şimdi kardeşim sen kaçarsın ama o kaçamaz. Hop gel buraya. Öyle illüzyonu yersin. Öyle illüzyonu yersin. Ben de şuradan gideyim. Birazcık gezineyim. Dur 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 bir dur bir dur. Monkey.
Monkey. <laughs> Okey. Alev ejderini çıkarabiliriz abi. Önde olduğumuz için jungle'a ihtiyaç duymadan rahatlıkla ejder alabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü karşı jungle'da geri olduğu için hani ejderi direkt çıkarabiliriz. Eliza top lane'de zaten vadiye alıyor.
Allah'ın köle. Ulan onu da ben alıyordum. 62 can gördüm ha.
<laughs> Ya onların hepsi şuna bak ya.
Gel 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 gel.
Blue var. Oo, bir de bu ejderi.
Selamun aleyküm.
Ah.
Mission failed. We'll get them next time.
Çok fazla şey yedim ya. CC yedim. Evet.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Unlucky deyip geçiyoruz. Abi şey görmedim Hecarim'in geldiğini. Adam niye geldi vallahi. <laughs> At kişnedi. Evet abi. Katarina boş lane'i roam atıyor. Siz de böyle yaparsanız arkadaşlar bronz 4'ten çıkamazsınız.
Aa selamun aleyküm kanka, ne yapıyorsun?
I'm fast as fuck, boy.
Hangimiz daha hızlı yarışı mı yaptık biz orada? <laughs> Aa çarptı, çok uzun. 1500 altın var ama ben kaşınacağım. Siz kaşınmayın. Siz base atın.
Aha abi midde şurada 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 şurada. Çok az canı var.
Ultim yok.
Gel gel alırız. Tüh base atmış. Aha atmamış. Öldü mü?
Hayır. Şifasını aldım.
Nerede?
Mehmet, o lane öyle freezelenmiyor kanka. Öyle freezelersen
<laughs> RC Mehmet mi?
yalnız Gel gel.
Geliyorum.
Bak şimdi iyi izle. Hop. Ah! Elim havada kaldı. Yem. Aa, o o o. Ah, efsane dodge'ladın.
Bu benden sana gelsin abi.
Efsane side step.
Agresif ya oğutum. Evet arkadaşlar, karantina sürecinde Türkçe'ye çok çok yeni kelimeler geldi. Onları da League of Legends oyununa girerek öğrenebilirsiniz.
League. Misal.
League. Misali. Bir tane farm aldırmadım. Bitir solo open diyor.
Siz böyle yapmayın.
Diyorsun ha. <laughs> Siz böyle yapmayın.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar LoL'de gerçekten bir yerlere gelmek istiyorsanız, hani yüksekliklere çıkmak istiyorsanız size bunlar için gerçekten emek harcıyoruz. Tamam, şu anda girdiğimiz char'ların ligi düşük. Çünkü TR server'ının birçoğunluğu düşük elde oynuyor. Ama videoların devamında işte Diamond Elo'da, Master Elo'da, Grandmaster Elo'da videolarımız da gelecek. İnşallah ben şu bir bilgisayar alırsam her gün video atacağız.
Bu gene biriyle yarış yapıyor ama. Ben gidiyorum Apo. Yalnız ölmedin ha. Keşke gitmeseydim. Ama öldün Apo yani, sen de ne diyeyim.
Ah. Oraya yapacak bir nokta var. Anla ki biraz konuşurken şeye odaklandım. Söyleyeceğim kelimelere odaklandım da.
İntikamını aldım. Her şey onun için tabii.
Nice.
Yani havada kil kokusu olduğundan falan değil. İntikamdı yani.
Yani free kesinlikle değil yani.
Buna bir tane ulti atsaydın.
O onu alır bu arada.
Evet, aldı aldı.
<laughs> Brown niye öldü?
Aa, Braum. Braum.
Red'e alabilir miyim yazın arkadaşlar. Çünkü salmazsa yine de alabilirsiniz. Çünkü siz AD carry oynuyorsunuz. Ama AD carry oynamıyorsanız da yani işe yarayacak bir kişiye salın.
Gençler, AD carry oynuyorum diye de 0'a 5 iken red almaya çalışmayın.
Tabi. Ondan sonra işte ben AFK, jungle'a şey salmadı falan filan. Oy diyorsun ha. Şimdi direkt baron yapak diyeceğim de alameti de alabiliriz. Alametten sonra hemen sonra zaten baron çıktığı için.
Arkadaşlar en son şey diyordum. Gerçekten yüksek liglere gelmek istiyorsanız kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Sizlerle daha bir sürü bilgi paylaşacağız. Ve bunların yanı sıra kendiniz antrenman yapabilirsiniz. İşte ne bileyim dodge antrenmanı bir tane arkadaşınıza girersiniz yaparsınız. Başka şeyler olur. Hani istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Hop hop hop.
Ha, ulti atamadım.
Apo Galyan'a geldik.
Adamlar onunla uğraşa dursun. Ben de bu sırada baron'u çıkarayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bot lane'deki öndeliğimizi koruduk ve şu anda karşı bot lane useless kaldı ve karşı ormanı Bünyamin abim düşürdüğü için hani o iki level'da bir daha kestiler. Adam 0-2 başladı oyunda zaten. Tamamen zaten oyun orada bitmişti. 15 TF atmaları gerekti ama bir şeylere inandıkları için atmadılar. Tabii ki de hani siz de FF atmayın. Çünkü her oyunu kazanabilirsiniz.
Abi. Nereye gitti la o? Ula adam.
200 IQ. Şener Şen. Ha Şen burada. Oy orayı bu diyorsun ha.
Oo. Ultiyi nereye attım ben? Neyse.
Bir bakıp. Arkadaşlar minyonlar oyun bitirirken adamlarla savaşmayın. Bak bunu eminim hepiniz aranızda yapıyorsunuzdur. Base'i tutun. İnhibitörünüz açıksa inhibitörü savunun.
Gel gel Ejder.
Kesinlikle fight girmeyin. Çünkü o fight sizi artı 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 geri düşürür. Zaten geride ol yani inhibitörünüz açıksa muhtemelen geridesinizdir oyunda. Bunu al abi. Şaka yaptım.
The fuck you say to me, you little shit!
<laughs> Oğlum sal beni.
<laughs> Şimdi arkadaşlar normalde oyunu şu anda bitirebiliriz. Ama işte kill peşinde koşmayın. <laughs> Oyunu bitirmeyi yani oynayın dereceli değilseniz. Dereceli değilseniz.
20'ye gidiyorum. Şimdi bot lane'i de açalım çünkü top lane'i açmışız. İnhibitör açık ama inhibitör açmamışız ama ya pardon, inhibitör yeniden doğmuş. İnhibitör açmamışız dedim. Oyunu bitirelim. Uzamasına hiç gerek yok çünkü öndeliğimizi vermememiz gerek. Çünkü çok free XP alıyorlar şu anda hiçbir şey yapmadan. Ve bizimkileri de bir tık satıyor gibi görüyorum. Okey. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her akşam Twitch'te canlı yayındayız. Hemen hemen her gün. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Peace.